Arkadaşlar, karşınızda yine ben. Bugün yine ne videosu çekiyoruz? Çok güneş var. Nereye geçeyim? Bugün yine annemin kargosunu açacağım. Ve şimdi geldi, açılmadı. Bakın daha 2 saat, ay, daha bir saniye geçmeden hemen başladım videoya. Şimdi yukarıdan vuruyorlar bu arkadaşlar. Açıyoruz şimdi. Bir paketi de çok güzel. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka, abartmayın. Kırılacak bir şey mi? Stitch! Benim haberim bile yoktu. Hediye de koymuşlar. Stitch arkadaşlar. <laughs> Stitch! Stitch! Benimmiş arkadaşlar bu. Neyse, bunun part 2'si gelecek. Bunu açma videosu şimdi gelecek ve <laughs> çok güzel. Arkadaşlar. Bunun videosu gelecek.